Yemek birazdan hazır olur. Masaya geçebiliriz.
Ben yemeğe kalmayacağım anne.
Öyle mi? Sen de mi Müjgan Hanımlar'da yiyeceksin?
Hayır. Ben Hakan'la buluşacağım. İşimiz var.
Filiz nerede peki?
Karşı taraftaki mağazanın sorunlarıyla uğraşıyor hala.
Hı hı.
Bana söyleyeceğin bir şey var mı baba?
Mecbur kalırsan para miktarını yükseltebilirsin Ömer. Gerekirse bir şeyler satarız. Bu iş çok daha önemli.
Tamam baba. Ben çıkıyorum. Size afiyet olsun.
İyi akşamlar oğlum. Ne satacakmışsın Erol, anlamadım.
Hisselerimizi geri almaya çalışıyoruz Handan. Gerekirse bazı gayrimenkullerimizi elden çıkarabiliriz.
Anne bunun içine bir bebek ayağı sığar mı ya?
Aa, sığmaz mı? Bu patik bol bile gelir. Nasıl hızla büyüyecek göreceksiniz.
Ben de şaka maka teyze oluyorum.
İyi bir teyze ol, tamam mı? Yoksa külahları değişiriz.
Ne demek ki iyi bir teyze olmak?
Ne bileyim, ara sıra gelip ona bakarsın mesela. Büyüyünce gezdirirsin. Dertleşirsin. Belki bana söyleyemediği şeyleri sana söyler. Kim bilir?
Çok heyecanlı.
Bilin bakalım bu kimin?
Bücür birinin belli de.
Ablanın zıbını.
Bunun içine sığdığına inanamıyorum.
Anne bunca yıl sakladın mı?
Aa, tabii sakladım. Sen de kızına giydirirsin. Ay bak Allah söyletti kız dedim, görüyor musun?
Erkek çocuk büyütmedim de ondan.
Ömer'e göster bunu.
Tamam.
Sen eve geç kalmıyor musun?
E iyi, gideyim o zaman.
Ay başımın üstünde yerim var, burası senin evin ama. Ömer beklemez mi seni?
O da dışarıda. Bir arkadaşıyla çıktı.
Ay ne bu böyle be? Karı koca ayrı ayrı mı geziyorsunuz siz?
Yok canım, nereden çıkardın?
Geçen gece de Ömer evde değildi. Sen benden bir şey mi saklıyorsun?
Anne çalışıyor. Bu gece de hisseleri geri almak için birine teklif götürdü. Şirketin durumunu bilmiyormuş gibi konuşma. Hadi bir çay içelim sonra giderim.
Ben koyarım.
Tamam Muratçım, teşekkür ederim. İşin en zor kısmı buydu. Tazminatlar düzgün ödenecek. Bunu kontrol et, olur mu? İyi geceler. Yarın görüşürüz. Bu nedir?
Aç bak.
Evet gördüm de neden getirdin bunları?
Bunlar evde tuttuklarım. Hepsi senin. Bir şeyler satılacaksa bunlardan başla.
Bunlar aile yadigarı şeyler.
Benim için önemi yok. Sen böyle zor durumdayken bunların dolap beklemesi manasız.
Bunları yerine koy Handan. Şimdilik gerek yok.
Gerekince alacaksın ama.
Canım benim.
Anne hadi geç kalıyoruz.
Geldim. Ay iki ayağım bir pabuca girdi. Kıza bir kek yapayım dedim. Kusura bakma, beklettim Salih.
Telaş etmeyin. Yılmaz zaten gecikecekmiş biraz. Uçak rötar yapmış.
Kek nasıl oldu hiç bilmiyorum artık.
Anneciğim Sema zaten hazırlık yapmıştır. Boşuna yordun kendini.
Aa, olur mu? Eli boş gidilir mi hiç? Hadi.
Alo, Kemal abi, ben Refik.
Merhaba Refik. Haberler nasıl?
İşe başvurdum. Kabul edildim. Ona haber verecektim.
İyi, aferin. Arada bize bilgi vermeyi unutma, tamam mı?
Refik! Tamam, merak etme. Beni çağırıyorlar abi. Gitmem lazım.
Tamam Refik. Evladım aman ha kendine dikkat et. Tamam mı?
Olur abi.
Becerikli çocuk bu Refik. İşe girmiş.
Vallahi abi doğrusu hiç şaşırmadım. Ben de bir kumarhane işletsem ilk alacağım adam Refik olurdu.
Hadi buyurun oturalım.
Vallahi bunları yemeye doyamayacağız Fatma Hanım.
Bu gece yemekleri Canan Hanım yaptı. Tebrikleri de o kabul edecek.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ee, nasıl geçti bugünkü görüşme?
Anlaştık. Çok profesyonel bir yemek şirketiymiş. Her şeyi halledecekler. Bana iş bırakmadılar.
İyi, memnun oldum. Peki, davet etmeyi unuttuğumuz birileri kaldı mı?
Yok galiba. Yalnız aklıma bir şey geldi ama.
Nedir söyle.
Filiz'i de çağırsak tuhaf mı olur acaba? Çok hoş bir kız. Görüşmek isterim.
Niye tuhaf olsun ki? Hatta isabet bile olur. Ama bunu Yılmaz'a söyleme de sürpriz olsun. Tabii Filiz gelmeyi kabul ederse.
Kabul etmeyebilir yani.
Eğer sen teklif edersen bir şansımız var.
Abi ben bu işte biraz çöp çatanlık kokusu alıyorum ama...
Aha abim yetişti işte.
Hah.
Zamanlamam acayip değil mi?
Nasıl geçti toplantı?
İş tamam gibi.
İyi.
Ne haber anacığım?
İyiyim oğlum.
Hadi. Geç.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba Semacığım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.